Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımda her gün sizler için yeni bir model yayınlamaya çalışıyorum. Gayet anlaşılır, öğretici olması için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sizler de beğen butonuna basarak emeğime destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videoyu uzatmadan yeni bir model yapıyor, yapalım, başlayalım arkadaşlar. Bismillah deyip başlayalım hemen videomuza. Evet hanımlar, ben yazmamı, zürafamı çektim. Şimdi hemen şuradan başlıyorum. Çift düğüm attım. Şimdi burada fazla olan ipimi alıyorum hemen. Şimdi arkadaşlar biraz kameramı yakınlaştırayım, daha net görünsün. Buraya şu şekilde zürafa yapıyorum. <clears throat> dört tane zürafa yaptım. Başa geri dönüyorum. Bunun üzerine üç zürafa yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Şimdi iki zürafa. Şimdi arkadaşlar buraya ipimi döndürdüm. <clears throat> Ve tekrar aynı noktadan bakın şuradan tekrar geri döndürdüm arkadaşlar. Şuradaki ipi yuva olarak kullanacağım. Şimdi bunu elimde çeviriyorum.
Buraya hemen ipimi ilk önce şöyle bir düğüm yaptım. Buraya almak için. Şöyle yapalım. İpimi düğüm yaptım. Şimdi buraya pırpırlı bir yaprak yapacağız arkadaşlar. Bakın, bir sinek kanadının üstüne küçük bir pırpır. Aşağıya iniyorum. Şöyle hafif tutarak tekrar üstüne çıktım. Kamerayı da bir yandan kontrol etmeye çalışıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Tekrar hafif aşağı indim. Bunun üstüne çıkıyorum. Ve bunun üstüne de bir pırpır. Tekrar aşağı iniyoruz arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrar ediyorum. Şimdi son kez yapacağım. O üstte beş tane pırpır olana kadar bu işlemi tekrar ediyorum arkadaşlar. Bakın beş tane oldu. Şimdi benim ipim kısaldığı için bu noktada ben çift düğüm atıp indireceğim ve ipimi keseceğim arkadaşlar. Çift düğüm attığım için <clears throat> bu noktada ipimi alıyorum. Hemen yeni ipimi takıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi de taktım. Bakın hemen şuradan ipimi tekrar sabitleyip devam edeceğim. Çift düğüm attım oldu, her zaman olduğu gibi başlangıçlarda ve bitişlerde çift düğüm atıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen buraya bakın. Şöyle bir pırpır yapıyorum ve onun üstüne çıkarıyorum ipimi. Sonra bunun tepesine bir tane daha.
İkinciyi yaptım. Biraz yakınlaştırayım. Şimdi bunun tepesine üçüncüyü yapıyorum. Bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Şimdi şuradan ipimi direkt aşağıya indiriyorum. Bu şekilde. Şimdi hemen yanına bundan bir tane daha yapacağım. İki tane olacak bundan arkadaşlar. Yani şundan, şu çiçek sapımızdan iki tane yan yana olacak. İkincisini de devam ettiriyorum. Ve burada da ipimi direkt aşağıya indiriyorum. Çift düğüm atıp bu noktada keseceğim. Şuradan ayarladım. Ve şimdi tamamdır arkadaşlar. Çiçeğimizi bunun üzerine kuracağız. Hemen dibinden de kesiyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim çayırını kurmaya. Şimdi hemen oraya geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane boşluk bırakıyorum. Yedinciye ipimi sabitliyorum. Ve çift düğüm attığım için tekrar ipimi kestim. Yanındakine geçtim. Bir zürafa yaptım. Tepesine çıktım. Ve bakın şu şekilde indirdim. Ben böyle kibar, çıtır çıtır duran bir ara yapmayı tercih ettim. Modelimiz biraz gösterişli olacak. O yüzden arasının daha kibar durmasını tercih ettim arkadaşlar. Sizler araya istediğiniz gibi seçebilirsiniz tabii. Benimki size fikir olması açısından.
Bu şekilde çayırımı da devam ettireceğim. Sonra bunun üzerine de minik süsler yapacağız, süslemeler. Şimdi arkadaşlar modelin yeşil kısmı bu şekilde devam edecek. Şundan bir tane daha yapacağım ve bu çayırı ilerleteceğim. Hemen bunları tamamlayıp geliyorum. Videomuz çok fazla uzamasın. Kamera arkasında tamamlayayım. Sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, ben modelimin yeşil olan kısmını tamamladım. Şu çayırları yedi tane yapıyoruz. Burada çiçeklerle çayırlar arasında altı tane zürafa boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradaki mürdüm rengi mor olan ipimi elime aldım. Şöyle kameramı biraz yakınlaştırayım. Netlememi de yaptım. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir düğüm yapıyorum. Şöyle alayım ipimi. Çift düğüm attığım için kesiyorum. Bakın burada şöyle bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Biraz küçültelim. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Elimle tekrar çeviriyorum. İpimi yuvanın içine önce bir düğümlüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle tutalım düğümümüzü de en başa çekelim. Düğümümüzden tuttuk. Bakın. Şöyle daha net görünecek. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada hemen pırpır yapmaya başlıyorum. Düğümümüzü şöyle bu tarafa alıyorum. Yanına yaptıkça o zaten kayacak sol tarafa doğru. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncüyü yaptım. Şimdi dördüncüyü yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar dört tane yaptıktan sonra hemen ipi şu başa atıyoruz. Ve buraya zürafa yapmaya başlıyorum üstüne. bir, iki ve üç zürafa. Sonra arkadaşlar ipimi tekrar atıyorum sol tarafa. Üzerine zürafa yapıyorum. Bu sefer eksiltme tekniği ile bir, iki. iki tane zürafa yaptım. Tekrar ipimi sol tarafa atıyorum. Ve tekrar bir tane zürafa yaptım. Tepesine çıkıp kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Hemen yanına yapmaya geçelim. Şimdi hemen yanındakine ipimi alıyorum arkadaşlar. Buraya tekrar dört tane pırpır yapıyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Her gün sizler için yeni bir model yayınlıyorum. Abone olup yanındaki zili aktifleştirdiğiniz zaman her gün yayınladığım yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızda da videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Devam ediyorum bu şekilde. Bana Facebook Zarif Oyacı hesabından da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan da istediğiniz, yapmamı istediğiniz modeller varsa bana gönderebilirsiniz. Elimden geldiğince yapmaya, göstermeye, anlatmaya çalışırım.
Şimdi arkadaşlar bakın burayı da tamamladım. Hemen burada da ipimi kesip geliyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar ipimi kestim. Bakın bu noktadan sarı ipimi aldım elime. Bu noktadan tam şuradan ipimi çift düğüm atarak sabitliyorum. Sonra bakın şuraya ipimi atlatıyorum. Şurayı hemen keselim. Oradaki fazla ipimi de aldıktan sonra bu yuvanın içine geri dönüş yapıyorum. Şöyle kameramı iyice ayarlamaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca net görünmesi için. Şöyle yaparsam daha net görünecek sanırım. Şimdi buraya aynı şekilde dört tane pırpır yapacağım. Ve dördüncü pırpırımı yapıyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar ipimi aynı şekilde bakın şuraya bu başından tutarak getirdim. Hemen buraya da üç tane zürafa yapıyorum. Şuradaki ipimi alayım hemen. Bunu eksiltme tekniği ile üçten ikiye düşürüyoruz. Sonra iki, üç, iki, bir olarak kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki fazla ipimi de alıyorum hemen.
Ve sonra bakın arkadaşlar, şuradan şöyle yatırdım elimde çiçeğimi. Bakın şuradan hemen buradan bir düğüm atıyorum ve yanındaki boşluktan hemen buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Bu yuvamın içine geri döndüm ve içine üç tane pırpır yapacağım. Ve ipimi çift düğüm attım arkadaşlar. Bakın üçüncüde. Şurayı hemen düzeltelim, biraz fazla oldu. Şimdi de fazla olan iplerimi keseceğim arkadaşlar. Ve tekrar arkadakini üstüne şu şekilde yatırıyorum. Şöyle yapalım. Daha net görünsün. Sonra arkadaşlar yanındakine geçeceğiz. Ona nasıl yap- bir şey yapacağımızı da hemen göstereyim. Şimdi arkadaşlar diğerine geçiyorum. Bakın buradan ipimi sabitliyorum. Şu şekilde bir yuva oluşturuyorum. İpimi tekrar yuvanın içine geri çevirdim. Şuradaki fazla olan ipimi de alayım. Şurada dört tane pırpır yapmıştım. Burada üç tane yapıyorum arkadaşlar.
İpimizi şuradan kurtaralım. Evet. üç tane pırpırımı yaptım. İpimi hemen başına geri döndürdüm. Burada da iki ve bir olarak üstüne zürafa yapıp kesiyorum. Hemen burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Ve yanına tekrar üç tane pırpır yapacağım aynı yuvaya. Şöyle elimizle itelim. Video çok fazla uzamasın. Aynı işlemi tekrar edeceğim için orayı kamera arkasında yapayım, geliyorum. Arkadaşlar bakın orayı yaptım. Şimdi buraya geçtim. Aynı şekilde bu pırpırların köşelerine batıyorum. Yuva oluşturuyorum. Ve aynı şekilde burada dört pırpır yapıyorduk. Burada üç pırpır. Yani çiçeğimizin bir küçüğünü yaparak yanına o şekilde ilerliyoruz. Bunu da anlat, anlatmak istedim. Hemen orayı da kamera arkasında yapayım. Geliyorum arkadaşlar. O ayrıntıyı göstermek istedim size. Arkadaşlar sizlere iplerimin numaralarını da söyleyeyim. Mor rengim altı yüz otuz dört numara dört kat oyalı suni iplik marka. Sarı rengim yedi yüz elli bir. Yeşil de iki yüz altmış yedi numara arkadaşlar. Şimdi modelimle ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet hanımlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Sipariş alan arkadaşlarım için fikir olması açısından fiyat bilgisi vereyim. Böyle bir modeli malzemeleri karşı taraftan bence seksen doksan liraya yapılabilir. İşçiliğinize göre, e, aralarının sıklığına göre kendiniz istediğiniz fiyatı verebilirsiniz. Bu benim nacizane kendi görüşüm arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki güzel modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.